Merhaba arkadaşlar, ben tam arkadaşlar bugün sizinle birlikte bayağı uzun zamandan sonra bir PES videosu. Bundan sonra bir Mobile Legends videosu da gelebilir. Bilmiyorum. Dersim olmadığı sürece gelebilir. Aslında klasman atalım ya. Klasman daha iyi. Evet, klasmandan aksiyon maçı deyip şöyle bir kadromuzu gösterelim size de. Böyle bir kadrom var. Maça da başlıyorum. Bakalım. Güzel bir maç dileğiyle diyecektim. Bizim takımımızdan daha iyi olan bir takımda karşı karşıyayız. Rakibin kadrosu böyle. Karşı tarafta defansif orta saha Beckenbauer diye düşünüyorum. Onu isterdim. Alaba isterdim. Saka'yı isterdim. Iniesta'yı isterdim. Bir de De Ligt'i isterdim. Yani stoperlerin ikisini de isterdim. Kaleciyi de isterdim. Joao Felix'i isterdim. Alaba, Beckenbauer ve Saka. Bayağı da güzel bir kadrosu var. Yani kadrom olmasını isterdim ama bence Iniesta hatalı bana göre. Iniesta bence PES'te kötü oynuyor bana göre yani. Çoğu adam da oynarken hiçbir şey yapamıyordu Iniesta ben oynarken yani. Pek bilmiyorum. Şu anda karşımda televizyon var. Televizyondan da Fenerbahçe'nin maçı var gençlerde. Onu izliyorum bir yandan. Maç başladı değerli seyirciler. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yenmek istiyorum. Klasman maçında tabii bot oldukları için gerçek adam değiller yani. Alabilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. İşte bak, botun bir sevmediğim özelliği var, defansa top çevirmesi. Sevdiğim bir özelliği var, defansa top çevirdikten sonra uzun pas oynuyorlar ve ben de uzun pası çeviriyorum. Çoğunlukla öyle oluyordu ama şimdi öyle olamadı. Saka 2 numara. O da gözüme kestirdi. Ter Stegen be. Helal. Ben kuzenimle de oynardım. Ter Stegen hep böyle şutlar kurtarırdı. Bana göre PES'te çok iyi bir kaleci kendisi. Gerçek hayatta fena bir kaleci değil. Ama oyunda bana göre baya baya iyi bir kaleci. Ya Neymar depar atsana, adam ne yapacak orada kendi başına ya. Fizik yok ki adamda. Beyin var. Fizik olsun. Ter Stegen tek eliyle.
İnşallah. Serbest vuruştan gol atarım bak. Onu çok istiyorum. Serbest vuruştan Neymar'la. Messi'yi oynatmıyorum. Kendisi güzel oynayan bir oyuncu değil bana göre. Hem boyu kısa, kaleciyle dikiyorum ortaları. Adam indiremiyor. Şutları fena değil ama ben de oynayınca her şey kötü oluyor. Demek ki ben adamı kötü oynatıyorum. Ben de bir hata varsa adam kötü oynuyor bana göre. Yani ben adamı oynayamıyorum kısacası. Kornerlerim de iyidir. Hele hele Toni Kroos varsa adını etmeye gerek yok. Adamda Trippier varmış. Güzel. Eskiden ben o adamı severdim ya. Uf, kafayı vursaydı var ya. Çok güzel bir kafa şutu olabilirdi. Rüdiger. Oha! Ama yani yuh. Beckenbauer'den beklemezdim bu şutu. Adam istese orta sahadan gol atardı o şutta ya. Hayatımda gördüğüm en güzel şutlardan bir tanesiydi. Şöyle güzel bir pas. Sonra buradan buraya. Dur. Çekilin önümden. Aga be. Toni ile bir tane sol ayak golüm vardı, onu hatırladım. Her zaman Toni'ye gelince o gol aklıma geliyor. Bak şimdi aşıttırarak pas atacaktı. Tabii ben oraya depar atınca vazgeçtim. Alaba. Saka'ya indiremezsin. Rüdiger var. Rüdiger'in de boyu çok uzun. O da güzel. Bana göre. Toni Kroos da bölgesinde iyi oynuyor. Lewandowski gördüm. Lewandowski ile geçtim. Foden neredesin be? Defans mı yaptım seni ben? Oy. Aga be. Kötü oynadım orada. Oraya çekmemeliydim topu. Ozan her topa sıkışır. Toni Kroos güzel pas. Bu da güzel pas ama Thiago. Ya o nasıl pas ya? Hatta Neymar'ın suçu yani. Çok saçma. Onu tutamayan insan da ne bileyim ya. İlk yarı çok saçma sapan bayağı bir hatayla bitti. Bakalım. Şöyle bir kadroya bakalım. Bak sevmediğim oyuncu Foden'la Thiago. İki değişiklik gelebilir. Aslında değişiklik yapayım ya. Aynen. Şuraya koyayım Depay'ı. Şutları iyi olan bir oyuncu kendisi. Şimdi geldik. Ronaldo'yu girdirsem mi girdirmesem mi? Bak en önemli soru bu benim için de. Yani bilmiyorum, bana göre Neymar oyunda kalmalı. Bir tane adamı deneyeceğim. Eğer iyi oynarsa devam ettiririm. Yoksa 80. dakikada falan çıkartırım adamı.
Hadi bakalım. Foden. Bak Foden neden çıkarttım? Adam bölgesinde yok. Pas atıyorum, kanattan geliştiremiyorum. Bak Pepe olsaydı depar atar, ortayı açar, gol olurdu. Ama Pepe yok. Onun yerine Toni Kroos var. Aslında öbür maçta Toni Kroos'u sola koyacağım. Bak. Aga be. Depal'ın çalımları da iyidir. Neden çalım atmadıysam. Joao Felix'ten alırdım ya. Bak. Top oynama işte. Hadi çevirme top. Allah'ım ya Rabbim, şuradan topu alacaksın. İşte. Davies'ten de top almak Toni Kroos. Saçma. Davies şuraya oynar. Tamam. Ruben Dias. Bak ben bu adamı bir kere kutuda çok istemiştim. Adam hatta 98'lik mi ne oluyordu, o kutuda çok istemiştim. Hatta ondan iki defa mı açtım ne? Çıkmamıştı ya. Çok üzülmüştüm. Renş. Şöyle. Neymar'dan Lewandowski. Lewandowski ve gol. Sonunda attım. Sonunda attım. Evet. 10 numara. 10 numara rolü olmasıyla Türkçemi de bozdum kendi kendime. Evet. Güzel bir atak sonucunda gol atmayı başardım. Aslında Neymar'ın, yani ben Neymar'ı çok seven bir insanım ama oyunda çok güzel bir insan değil bana göre. İnsan da insan ne insanmış ya. Adam oyun ceza sahası dışından çok evet. Şut çekiyorum ceza sahası dışından adamla. Ya top dışarıya gidiyor ya da top yerden sektiği için dışarıya gidiyor. Aman işte kalecinin üstüne gidiyor. Bazen de böyle düz bir şut çekiyor. Kenarlara buluyor. Abi Beckham Boyar kim, sen kimsin Lewandowski ya. Onun hızı mı senin hızın mı bak. Sinirleniyorum bazen böyle yapınca. Ay çok kötü. Çok iyi. Tamam. Bak Alaba'yla bir kere adam bana serbest vuruş golü atmıştı. Hatta yok lan, serbest vuruş golü değil. Serbest vuruş golüyle de atmıştı bir kere bana. Klasmanda bir tane adam. Yani bot. Adam klasmanda adam ceza sahası dışından Alaba'yla voley gol atmıştı bana. Hala unutamadım. Lan ya. Çok da güzeldi yani. Ben de Alaba vardı eskiden ama mor kartı yoktu. Bak mor kartını çok isterim. Ben de beyaz kartı vardı. Defansa koyuyordum. Gayet de güzel oynuyordu ama onun yerine daha iyi adamlar vardı. O yüzden adamı sildim. Keşke silmeseydim. Pişmanım şu an. Adamda da mı Neymar var? Anam.
Bütün Neymar'lar neden aynı tipteyse. Oyunda böyle bir kötülüğü var işte. Maldini mi? Bak Maldini ile Beckenbauer'i çok isterim ya. İyi adamlar. Bana göre en iyi defansif orta... Arkadaşlar o bahsettiğim voley golünden sonra bu golü yazdım aklıma. Bak. Alaba Alaba dedik. Adamın yaptığına bak ya. Yuh yuh yuh. Bana neden ne biliyorum James ya ama. Lan Joshua 97'lik bunun gibi oynayamıyor anasını satayım ya. Ne ya? Oyunun yaptığı iş yani çok saçma. Baya baya saçma. Ha şimdi ikinci golü de yersen paketi yersin. Bak ikinci golü yeseydim ağlardım ya. 1-0'dan 80. dakikada. Arkadaşlar bakın benim de şöyle bir anım var. Kuzenim 3-0'dan ikinci yarıda 4-3'e çevirdi bana. Ulan o gün bir ağladım var ya. Kendimi dövdüm ya. Ulan 80. dakikadan adam 4-3 yaptı ya. Bir kere de 2-0'dan 3-2 yaptığı da var. Onu da hatırlıyorum. Kuzenim çok maçlar çevirdi. Bak onda Ramiro var. Böyle santradan başlıyor, dikiyor. Aa! Ciddi olamazsın. Lan forvet oynasın adam. Forvet forvet ya. Defansif orta sahalardan iki tane gol yedim ya. Şuna bak ya. Ter Stegen valla. Yok abi. Ter Stegen iyi mi değil. Önermiyorum. Çıkarsa silin. Kesin silin ya. Aa. Bak ben denesem uzaya gider ya. Sinirlerim bozdu ya. Videoyu da yüklesem yüklemesem bilmiyorum. Aa. Koyacağım bu videoyu. Aklıma çok güzel bir başlık geldi. Her zamanki gibi 1-0'dan veya 2-0'dan her zaman çevrildiğim gibi bot da çevirdi beni. Çok da güzel bir sohbet yaptım, hem de bunlarla uyumlu oldu. Çok sinirlerim bozuldu bak. Şimdi Joshua'nın sözleşmesini bile imzalayasım yok vallahi ya. Adam oynamadı bile.
Yani ne alaka? Renş. Çık git. Zaten Hernandez'i koyacağım. Nako'yu mu koyacağım? Nacho muydu onun adı? Aslında var ya bak ben bu taktiği değiştireyim ya. Dur. Şimdi ne yapalım? Abi dörtlü defansa geçelim ya. Üçlü defans da olmuyor böyle. Yok yok. 4-3-3 oynayalım bir kere. Bak güzel olur ya. 4-3-3. Bir kere daha deneyeceğim ben onu. O taktiği. Şimdi şu Stones da bana çıkmış. Hatta ben Stones'ı deneyeceğim ya. Bilmiyorum. Belki iyi adamdır. Bana da çıktı bu. İnşallah güzel adamdır. Bakın taktiği de değiştiriyorum. Menajer değiştir. Arkadaşlar size bir tavsiye. 3-3-4 gibi bir taktik yok. Bak mükemmel taktik. Bana göre öyle. Ben forvet oynamayı çok severim. Çok defansif bir adam değilim. Orta sahaları da çok oynarım. Bak 3-4-3'ü de severim mesela. Hep orta saha forvet oynarım ben. Böyle defansı hiç umursamam. Defansa kızmayı da severim ama. Bak şimdi Emin Kaan'a sesleniyorum burada. Defansa kızmayı var ya bir severim anlatamam. Dakikada bir defansa kızarım ben. Her saniyede. Gol yediğimizde her zaman defansa kızarım. Hiçbir zaman kendimi suçlamam. Şimdi defansif orta sahaya Joshua. Bakın arkadaşlar benim sağ bekim de sol bekim de çok iyidir ha. Bak Davies bana beleşe geldi. Normalde orada Tierney vardı 94'lük. Şimdi dur. Abi Thiago'yu çıkartalım. Bence Thiago'yu çıkartalım. Artık bir Davies'in zamanı geldi ya. Cidden. Şimdi ben ikili defans oynayınca benim beynim gidiyor. Ya beşli, bak dörtlü defansı sevmem ben. Ya beşli defans oynarsın ya üçlü defans oynarsın. Neden? Neden dörtlü defans oynamam? Çünkü gayet gayet iyi stoperlerim var. Bak sağ bekimde de 96'lık Dest var. Bak ben onu da çok severim. Bayağı güzel ortaları vardır kendisinin. Şimdi bak ben Stones'ı geri dönmek istiyorum. Ama Rüdiger var. Rensch var, Hernandez var. Ondan sonra ne bileyim bir sürü adam var. Bak hiçbirisini silesim yok. Hepsini oyuna sokasım var. Sokasım var deyince de biraz mantıksız oldu. Neyse 15 dakikalık video oldu. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu benim kadrom değil. Dediğim gibi aklıma çok güzel başlık geldi. O yüzden koyuyorum. Normalde cringe olmak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Gülünç duruma düştüm ya. Görüşmek üzere. Bay bay.